È più del doppio e ci faremo un'idea anche sullo stato di forma guardando le partite live.
Ya aslında Yusuf'u uzun zamandır tanıyorum. Çok da iyi tanıyorum kendisini. Özelliklerinden bahsetmem gerekirse hepiniz de biliyorsunuz çok hızlı ve tahmini zor bir futbolcu. O yüzden o özelliklerinin bizim için bu maçlarda da çok önem arz edeceğini düşündüğüm için tekrardan uzun bir aradan sonra bizimle beraber oldu. Biliyorsunuz birkaç maçtır bizimle değil kendisi. Yarınki maçta da yararlanabileceğimizi düşünüyorum. İhtiyacımız olduğunda ya da direkt baştan olduğunda. O yüzden bizimle beraber oldu bu kampta. Biz de mutluyuz tekrardan aramıza katıldığı için. Diğer sorunuzla alakalı şunu söylemek lazım. Yani Mart ayındaki kadroyla alakalı önceden tahmin etmek ya da o zaman neler göstereceğini kestirebilmek çok zor. O yüzden biz teknik ekibimizle her zaman yaptığımız gibi bütün futbolcularımızı, Avrupa'daki futbolcularımızı, Türkiye'deki futbolcularımızı canlı olarak seyretmeye devam edeceğiz. Her yere gideceğiz ve onların gelişimini, durumlarını takip etmeye yakından devam edeceğiz. O yüzden o zaman Mart ayına geldiğimizde de daha net olacak kafamız.
Sinceramente più mi motivo, quindi sono molto motivato perché la pressione è molto alta da parte di tutti.
Yani aslında az önce de dediğim gibi Avrupa kıtası diğer kıtalara göre bir tık daha zor. Hani Dünya Kupası yolunda yanılmıyorsam bazı Güney Amerika'daki milli takımlar birçok kez mağlup olarak Dünya Kupası'na gitmeyi garantilediler şimdiden.
Non 3 su 3 partite ha perso il Brasile, 6.
Yani mesela örnek veriyorum Brezilya 3 tane maç kaybetti ve şu anda Dünya Kupası'na gitmeyi hak etti. O yüzden bizim kıtamız biraz daha zor, daha fazla milli takım var. Bunu da anlıyorum net bir şekilde. O yüzden katılıyorum daha zor olduğunu. Ama baskı konusunda biz hiçbir şekilde baskı hissetmiyoruz. Yani hele ki ben bu işi yaparken baskı tam tersi beni motive ediyor. Her zaman daha iyisini yapabilmek için beni motive ediyor ve açıkçası hatırlarsanız Avrupa Şampiyonası'ndan önce gitmeme ihtimalimiz vardı. Hırvatistan maçı vardı. Ve ben baskı hissetseydim Hırvatistan maçını bu şekilde oraya gidip kazanamazdık. Yani burada bizi tam tersi motive eden bir unsur baskılar. Ve biliyorsunuz ki etrafımızda dönen olaylar olsun, bunlar bizim için tam tersi motivasyon unsuru. Daha çok çalışıp daha çok ne kadar iyi yapabilirsek her zaman onun peşindeyiz. O yüzden baskı konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Prima di una squadra che è prima nel ranking FIFA, quindi è estremamente complicato, no?
Andare direttamente, dico, no?
Yani aslında baktığınızda FIFA sıralamasında biz Dünya Kupası'na gitmek istiyorsam bizim grubumuza göre konuşuyorum. Şu anda birinci olan milli takım bizim grupta. Biliyorsunuz ki FIFA sıralamasında da şu anda dünya bir numarası olarak adlandırılıyor. O yüzden onları da geçip gitmeniz gerekiyor. Yani zorlukları siz biliyorsunuz ama hiç önemli değil. Biz adım adım ilerleyeceğiz ve elimizden gelen her şeyi yapacağız o hayale kavuşmak için.
İnşallah yarın onu Bulgaristan'ı en iyi şekilde iyi mücadeleyle galibiyet alarak Bursa'mıza telafi etmek istiyoruz. İlk soruna dönecek olursak, evet, bu gerçekten son dönemlerdeki performansımdan dolayı çok mutluyum. Buna da böyle bunun karşılığında şöyle vermek istiyorum. Gerçekten çok çalışıyorum. Yani eskisine nazaran daha da özgüvenli olmayı düşünüyorum. Özgüvenli olduğumu düşünüyorum saha içinde. Hocamızın verdiği destek de çok önemli. Kulübün bana verdiği destek de önemli. Taraftarın gösterdiği destek de çok önemli bu performansımda. Oyuncuların, daha doğrusu saha içindeki oyuncuların verdiği güven de çok önemli. Hepsine çok teşekkür ederim. İnşallah yarın da bu haftalardaki, son haftalardaki performansını inşallah hocam yarın şans verirse göstermek istiyorum tekrardan. Her geçen kamp dediğin gibi heyecanımız yükseliyor. Çünkü Dünya Kupası'na daha da adım adım yaklaşmaya çalışıyoruz. Yaklaştığımızda hissediyoruz. Her kamp Dünya Kupası'nda oynamanın hayaliyle yatıp kalkıyoruz aslında. Aramızda konuşuruz. İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda yaşattığımız heyecanı ülkemize tekrardan yaşatabiliriz diye istiyoruz biz de. Onun çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah yarın da bu Dünya Kupası'na katılma biletlerinden olan playoff biletlerinden birini yarın Bulgaristan'ı kazanarak elde etmek istiyoruz. Daha sonrasında tabii ki de hayalimiz var. Tek hedefimiz Dünya Kupası'na 24 yıl sonra ülkemizde bu heyecanı tekrardan yaşatmak istiyoruz biz futbolcular olarak. Bu jenerasyon da bunu sonuna kadar hak ediyor yani. Söylersem nazar değer diye korkuyorum aslında da inşallah nasip olursa yarın ben hocam da şans verirse en önemli olan şey saha içinde olmak tabii ki de orada da karar merci yanında oturan hocam. İnşallah şans bulursam yani gol atmasam bile saha içinde yani takıma yardımcı son ana kadar yardımcı olmak istiyorum ben de. Yardım etmek istiyorum. İnşallah galibiyette de benim de bir katkım olabilir yani. Ya şöyle konuşmak istiyorum Bursa hakkında. Bursa'nın bendeki yeri her zaman özeldir zaten. Ben Bursa doğumluyum. Dediğim gibi İznik Bursa doğumlu olan bir futbolcu olarak yetiştim. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani son iki sene önce Bursa'da istemediğimiz bir mağlubiyet almıştık. Onlara üzmüştük aslında. Yarın inşallah onların desteğiyle ilk dakikadan 90. dakikaya kadar onların vereceği destekle yarın inşallah onlara güzel bir mücadele göstereceğiz diye düşünüyorum.